Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir bilgilendirme videosu olacak ya da bir hatırlatma videosu olacak diyebilirim ben. Bu video ne ile alakalı? Ee, şöyle ki, e, biraz önce bir, bir haber aldım. Sağlık Bakanı bir açıklama yapmış. Ee, işte virüsün, salgının Türkiye'de görüldüğüne dair. Ee, ben de bununla ilgili e, birkaç şey söyleyeceğim. Daha doğrusu birkaç hatırlatma yapacağım. Çünkü ben bu bilgiyi daha önceden vermiştim. Yani salgın çıktıktan sonra salgının çıktığına dair e, öngörü yapmak e, bir astroloğun işi değil. Salgını çıkmadan önce öngörüsünü yapmak astroloğun işidir. E, ben de kendimce e, bilgime güvendiğim için e, en azından sizler de benim e, bu anlamdaki bilgilerimi sınıyorsanız, e, öngörülerimin doğru olup olmadığını düşünüyorsanız bununla ilgili bir hatırlatma yapayım. Ben salgının çıkacağını, salgınla ilgili e, bir dönemin geleceğini yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üçte yaptığım bir videoda anlattım. Bu hangi videoydu? Şimdi şöyle ki, salgın Başak yeni ayında çıkmadı arkadaşlar. Salgın Kova Dolunay'ında çıktı. Kova Dolunay'ı bir Ağustos'ta gerçekleşmişti. Ve yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üçte ben Kova Dolunay'ında iki part yapmıştım o videoyu. Hem ruhsal nasıl etkileneceğimizi birinci videosunda, ikinci videosunda ise dünyasal etkilerinin ne olacağını anlatmıştım o videoda. Ve o videoda e, salgının çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, hatta bu salgının yine denizlerle ilgili ya da haşerelerden gelen e, virüsle, yani o zehir gibi, zehirlenme vakaları gibi olacağını ve birden fazla kişilerin etkileneceğini, bunun dünyasal bir şey olacağını söylemiştim. E, o yüzden salgın bugün mü, Başak yeni ayında mı çıktı diye düşünüyorsanız, hani böyle haberler alıyorsanız e, bu doğru değil. Salgın Kova Dolunay'ında çıktı. bir Ağustos'ta yaptığım, daha doğrusu e, Ağustos'un son haftalarında çıkmış olabilir. Kova Dolunay'ı da bunu tetikledi yani. Ve ben dediğim gibi yirmi yedi Temmuz'da yaptığım videoda salgının çıkacağını anlatmıştım. E, bunu en azından benim öngörülerimi ya da bilgimi e, merak eden, doğru öngörü yapıp yapmadığımı, astroloji bilgimi sınayan arkadaşlar varsa e, en azından buralardan e, ne derece, hani ne kadar hakim olduğumu, ne kadar hakim olmadığımı e, sizler de görmüş olursunuz. Onun dışında peki bu salgın Türkiye'ye ne zaman geldi derseniz, e, zannediliyor ki yine Başak yeni ayında ortaya çıktı. Hayır, Türkiye'ye salgın Türkiye'ye gelmesi Balık Dolunay'ında oldu. Onun da bilgisini Balık Dolunay'ı videosunda verdim. Orada da söyledim. Şimdi ben o videoların linklerini, özellikle o dakikaları bu videonun altına bırakacağım. Hepsini izlemek zorunda değilseniz sadece o dakikaları izlediğiniz, izlediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Onun dışında şu, şunu da söyleyeyim. Ee, hani öngörüleri e, bütün astrologlar, bütün arkadaşlarım e, işte Tarotçu arkadaşlarım ya da astrolog arkadaşlarım kendince öngörülerini e, söylüyorlar. Ben de e, hani yaptığım öngörülerin çıkmış olduğuna dair bilgiyi de vermek istiyorum. Tabii ki ilim Allah'tan, Allah ilmi verdi. Biz de bu ilmi değer ne kadar doğru yönetebildiğimizle ilgili e, bir durum var ve bunu anlatmaya çalışıyorum size. Şimdi o videoda şöyle diyorum, balık dolunayında. Bakın diyorum, öyle bir şey olabilir ki işte bu özellikle Avrupa Birliği konusuyla ilgili hani Türkiye'nin belli istediği, talep ettiği şeyler olmadığında Türkiye çok ani bir kararla, bakın diyorum bu dolunay dokuzuncu evde oldu. Türkiye'nin bir anayasa değişikliği olabilir. Türkiye aniden bir anayasa değişikliği ile ilgili konuları gündeme getirebilir diyorum. Geçenlerde e, dün değil evvelsi gün Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın bir açıklamasına denk geldim. Orada diyor ki yani yeni bir anayasa getireceğine dair sinyaller veriyor. Gördüğünüz üzere balık dolunayında da bu e, bilgiyi vermiştim. E, şimdi o kısmı da izleyeceksiniz. E, o balık dolunayının sadece Türkiye ile ilgili öngörü, yaptığım öngörüleri kısmının o dakikalarını ben buraya, bu videonun altına yazacağım. Orada göreceksiniz. Peki biz neden bunu duyuyoruz derseniz bu şeyi, yani bu salgınla ilgili e, durumu. Bakın balık dolunayında sekiz derecedeydi güneş. Ee, ve o zaman Türkiye'ye aslında geldi. Ama Türkiye yani Sağlık Bakanlığı ya da artık bu açıklamayı yapmadı yani o zaman. Çünkü öyle icap ediyordu. Bazı durumlar vardı yani o yüzden yapılmadı bu açıklama. Ee, belli bir zaman beklendi. Ee, öyle düşünüyorum. <laughs> Umarım tehlikeye girmem. Onun dışında e, peki Başak Dolunay'ında neden yapıldı bu açıklama? Çünkü Güneş o zaman sekiz derecedeydi. Balık Dolunay'ında Merkür sekiz dereceye geldi e, retro pozisyonla ve o zaman yapılması gereken açıklama Başak Dolunay'ında açıklandı. E, dediğim gibi öncesinden açıklama yapılması doğru değildi. En azından Türkiye'nin çıkarları açısından ya da farklı şeyler açısından. Şimdi yapıldı bu açıklama. Başak Dolunay'ı salgını getiren bir, Başak Yeni Ayı pardon, salgını getiren bir yeni ay değil, salgının e, haberini, açıklamasını yaptıracak olan bir yeni aydı. E, bunun da bilgisini burada vermek isterim. Evet e, arkadaşlar böyle e, normalde bu tarz videolar yapmıyorum. Hani e, şunu bildim, bunu da bildim diye yapmıyorum ama sanıyorum arada böyle ufak tefek sesimizi çıkarmamız lazım. E, takipçi sayımız çok az olduğu için yaptığımız öngörüler, bilgilerimiz e, çok ulaşmıyor herkese. Yani e, bilgiyi alması gereken halka ulaşmıyor. Bilgiyi almaması gereken yerlere ulaşıyor sanki. O yüzden Ne kadar hani bu videoları e, beğenirseniz, yorum yaparsanız, e, eşinize, dostunuza gönderirseniz, kanalımızı büyütürseniz, e, evet doğru öngörüleri de yaptığımda bunlara da hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Ben de en azından emeğimin boşa gitmediğini, e, bir şekilde takdir edildiğine şahit olurum. Bu da beni mutlu eder açıkçası. Evet e, arkadaşlarım, <laughs> şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bu videonun altına e, salgınla ilgili o videoların linklerini bırakacağım. İsteyen Kova Dolunay'ının ruhsal yorumunu da izleyebilir. Ama şu anki mesele salgın meselesi olduğu için e, o dakikaları bırakacağım. Bu linkte bir balık dolunayından bas, o balık dolunayın o dakikası, yine kova dolunayın o dakikasını bırakacağım. Onları izlemeniz yeterli. Evet, bu kadardı videomuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin ama bir şey daha var. Eğer benden e, danışmanlık almak istiyorsanız, e, ilmime, bilgime güveniyorsanız evet benden danışmanlık alabilirsiniz. Kart danışmanlığı da veriyorum kendi kartlarımla. E, şunun bilgisini de vereyim. Kartlar kendi tasarımımdır. Bütün kartları kendim tasarlıyorum. O yüzden hani farklı bir beklentiyle e, benden kart danışmanlığı istemeyin. Kartlar benim kartlarım, benim tasarladığım kartlar. E, kartların bilgisine güveniyorsanız evet benden danışmanlık alabilirsiniz. Her türlü danışmanlığı veriyorum. Astrolojik danışmanlık da almak istiyorsanız evet e, bunun için de beklerim sizi. Bu kadardı arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen e, daha fazla beğeni ve yorum yaparak kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Görüşürüz.